Gümüşhane'de gerçeği aratmayan kapsamlı bir çığ tatbikatı gerçekleştirildi. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın yayınladığı Çığ Önlemleri ve Müdahale Faaliyetleri Genelgesi kapsamında düzenlenen tatbikat, Gözeler Köyü Yaylası'nda 51 personelin katılımıyla yapıldı. Tatbikata AFAD, UMKE, itfaiye ve jandarma ekipleri katılım gösterdi.
UMKE, jandarma, AFAD ve itfaiye personellerimizden toplam 51 personel ve 9 araçla gelen ihbara acilen müdahale ettik. Bu müdahalemiz esnasında 3 avcı ava çıkmış olup 2 kişi çığ altında kaldı. İki kişiyi kurtarıp Gümüşhane Devlet Hastanemize sevk ettik. Afet çığ önlemleri kapsamında eğitimlerimiz ve çalışmalarımız devam etmekte. Bugün tamamen bir tatbikat diyoruz ama tamamen bir gerçeğe yakın bir simülasyon yaptık arkadaşlarla. Bu arkadaşlar olaya çok kapsamlı ve çok adım adım müdahale ettiler. Gerçeği aratmayan bir kurtarma operasyonu olduğunu düşünüyorum.
2 gün süren etkinliğin ilk gününde ekiplere çığda arama ve kurtarma eğitimi verilirken, ikinci gün ise uygulamalı tatbikat gerçekleştirildi. Hazırlanan senaryoya göre Gözeler Yaylası'nda ava çıkan 3 vatandaştan ikisinin çığ altında kaldığı bilgisi üzerine ekipler hızla harekete geçti.
Niye benim diyorum botlarım mı?
Vatandaştan bilgi alınamıyor. Buraya çıkarken adres tespiti ve konumu net bilgi alınmıştır. Bulunduğumuz konum ortalama kar kütlesi 80 ile 90 santimetre arasında. Bunlar ihbarı veren vatandaşın bulunduğu yerdeki kendi tahminlerine göre sondalama 10 tanesi saydığımız sondacılar takıyorsunuz.
Sondasının ucu olmayan kim var? Sondasının ucu olmayan var mı? Bir tane uç fazla bu çantada.
Sondalar yürür, sondacılar yürürken.
Bölgede ilk incelemeyi yapan ekipler detaylı planlama sonrasında çığ altında kalan yaralıları bulundukları yerden başarıyla çıkardı ve Gümüşhane Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Tatbikat kapsamında toplam 51 personel ve 9 araç kullanıldı. Ekipler gelen ihbara acilen müdahale ederek çığ altında kalan vatandaşları başarıyla kurtardı ve hastaneye sevk etti. Gerçekleştirilen bu tatbikat, kış mevsiminde karşılaşılabilecek çığ felaketlerine karşı ekiplerin hazırlıklı olmasını ve koordinasyonun güçlendirilmesini amaçlıyor. Gümüşhane'deki bu başarılı tatbikat, afet yönetimi konusunda önemli bir deneyim olarak kayıtlara geçti.
Bir şey kürekçi arkadaşlar. Bize yol verecek ki malzememiz çok. Arkadaşlar bize alan açarsanız.
Cebi var mı?
Biraz daha yukarı.
Burada dere var.
Tamam, sıkıntı yok. Çek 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 çek. Çek. Kaldıracağız orada. Kaldır. Bekle bir dakika, bekle.
Kenarlarda.